Çok güzel bir şey ya. Şimdi bot olmasaydı tek tek elimle kullanmaya uğraşıyordum. Şöyle envanterimde toplam kaç tane 415 milyon var. Ah, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi bırakırsam kötü olacak. Güzel lan. Üf, ne hareketli lan. Sen bekleyene kadar ben gidiyorum. Uf. Nasıl vurmadım lan?
Yine kafadan, yine başladık yine kafadan, alır çakarız. Sakin ol evlat, söndü artık havanız. Yaşam misaliyle burada farkımız, sen sakin ol biz noktayı koyarız. Yaşama dair kılandır.
Yeni bir Wolfteam videosundan herkese selam arkadaşlar. Ben Yaşam Misali Erdem. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar 3 milyar 279 milyon 669 bin 94 GP'm var. Ve bu GP'yi bugün arttıracağız biraz. Hemen şöyle GP'leri de göstereyim size. Artık yer zamanı geçiyor. Ve ben bunları kullanamıyorum. O yüzden hemen kullanacağım. Ondan sonra sizi bilmem ne oldu o videoyla baş başa bırakacağım. Modu oynadım. O videoyu da böyle çekmiş olduk. Görüyorsunuz burada bunların hiçbirini kullanamıyorum. 3 milyon, 5 milyon neyse. Göstermeye hiç gerek yok. Hemen şöyle envanterimde toplam kaç tane 415 milyon var. Ben botu aktif etmedim. Botu aktif edip geliyorum. Botu da aktifleştirdik arkadaşlar. Hemen bota bırakacağım. Kendi bot açacak hızlı hızlı. Hatta bunu bir takipçim yazmıştı GP kullan diye. Bu da ona gelsin. Hemen şöyle başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Of. Kaç saniye sürecek ki? Hey yavrum hey. Yine yüzde durduracağım, haberiniz olsun. Çok güzel bir şey ya. Şimdi bot olmasaydı tek tek elimle kullanmaya uğraşıyordum. Vay anam vay. İlk defa bunda böyle kullandım ha.
Vay vay vay. Ben bunları satın almadım. Onu da söyleyeyim. K paketinden de almadım. Hani günlük hediye veriyor. Harca kazanda veriyor. Nakit büyükte veriyor. Hep oradan alma, başka yok yani. Öyle para verip de almış değiliz. Yoksa hafta sonları K paketine devamlı geliyor. Bir değeri kalmadı yani artı almanın. Bunun için çift elmas olsam ne, olmasam ne? Hiç umurumda değil. 50'de bırakalım ya. Biraz sıralamamız yükselsin. Son 100. Hepsini de harcamaya kıyamıyorum işte. Ben de böyle bir huyum var. Şöyle durduralım. Son 10 milyon. Hızlı gidiyor lan. Hop. İşlem siliyor. Ve <laughs> bug oldu. Hemen şöyle yapalım. Bir klana gireceğiz buradan. Çok güzel arkadaşlar. Oyunu dondurduk. Oyunu yeniden başlatmak zorunda kaldım. Bug'a girdi galiba. Buna da bir şeyler oldu. Anlamadım. Neyse. GP'mizi kullandık arkadaşlar. 279 milyon GP'miz vardı. 3 milyar 279 milyon. Şu an 694 milyon oldu. Şunu bari 694 700 yapalım. 700 milyonda noktayı koyalım. Ve koyamayacağız. Hepsini kullanmışız. Maşallah. Sağlık olsun. Envanterimizde çok. Şöyle bir. Nasıl bitirmişiz ya hepsini. Onun hesabını sonra yaparız. Tam kullanmış mıyım, kullanmamış mıyım? Videodan sonra bakarım. En azından hediye kutusu boş olacak ya. Ondan yana çok şanslıyım. İşte bu altta durmasını hiç sevmiyorum. Amaç o. Bir yandan da hediye kutumu görmüş oluyorsunuz. İlk 200'e girdim arkadaşlar. Tekrar bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Şu an dediğim gibi 247'deyim ve yarından itibaren 47 sıra atlayarak 200'e gidiyorum. İlk 200'de ben varım. Artık Allah kerim diyerek öbür videoya geçiş yapıyoruz. Orada görüşmek üzere. Ve yıkım videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi hiç kurt oynayan bir insan değilim ama bugün değişiklik yaptım. Kurt olarak oyuna başladık. OG'siz tabi. OG yok. Yin dövmeleri var. Şu arkadaştan şüphelendim ama yokmuş.
Pek adam gelmiyor. Saat geçtiği için mi? Saat kaç şu an? Oo, saat 11 olmuş ya. Normal değil mi adamların gelmemesi? Çoğu uyudu şimdiye. Bu adamda OG var mı? Yok mu? Bilmiyorum ama. Bunlar üstten geliyor. Alttan geliyor. Oha. Neredeydi lan o? Nereden sıktı bana? Yuh la. Adamın çıktığı yere bak arkadaş ya. Lan oğlum niye yeni yeni icatlar çıkarıyorsunuz lan?
Henüz ölen mavi takım ilk kaybını verdi.
Of. Biz zor kazanırız bunlara karşı.
Kurt vuruşu.
Ay. Gördüm adamı. Çok sıkıntılı bir yer. Ya ben niye duruyorum ki? Kendi gelecek ya.
Son bir dakika.
Allah Allah, ben durmak zorunda değilim ki. Dalmak zorunda değilim ki. Kendisi gelecek. Seve seve gelecek, hem de seve seve. Adamı çatıda vurmuş. Şöyle bir bakalım. Ya yerinden gitmiş adam, gördün mü? Bombayı kurdurmazsam yeter.
Son 25 saniye.
Yerimi bilmiyor şu an. Evet. Buradayım ki.
Kurt vuruşu. Görev tamam. Kazandı.
Evet, ikisi de bende adamların. Acemi şansı.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Bize bir adam gelse iyiydi ama gelmedi. Abi. Ya sen oraya nasıl çıkıyorsun ya?
Mavi takım ilk kaybı, kırmızı takımda ölen yok.
Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi bırakırsam kötü olacak.
Üf. Lan adam yanıma gelmiş lan.
Kurt vuruşu.
Oha. Ne oldu lan? Of, onu da aldım. Oo, odaya adam geldi. Bayağı geldi. İyi de olsun ya. Kurdu.
Bomba yerleştirildi.
Yanlış yaptık. Nereden dalsam şimdi şöyle bir geleyim. Şuradan bir bakayım. Buradan. Buradan şöyle yaptım mı? F'ye bastım mı?
Son 25 saniye.
Sen de aldın mı kardeş?
Bombamız bulundu. Süper. Kral, kral.
Vallahi oynuyorum ya.
İmha edildi. Görev tamam. Kazan.
Bir uykucu insancı olarak kurdu da oynayabiliyormuşuz. İyi iyi. Bayağı adam geldi. OG var mı? OG var mı? OG, OG, OG.
Bütün hedef bölgeleri takım ilk kaybını.
Ne? Yani illa bu oyunu bozacaklar. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Şerefsiz köpekler. Azıcık oyuna konsantre olmuştuk, o da gitti. Yemin ederim var ya. Ya git ya. Adamla uğraşmaktan adam alamadık. Vallahi yerim çok sıkıntılı. Benim adam nerede saygı? Oğlum saygı, sana güveniyorum lan. Hadi. Benim yerim çok sıkıntılı ama. Bir adam için beklediğime değdi. Bomba yerleştiriyor.
Bomba yerleştirildi. Kurt vuruşu. Görev.
Abi OG geldi. Petek git oğlum.
Bütün hedef bölgeleri koruyun. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bak ne oluyor ya? Abi çatıda beklemenin hiçbir anlamı yok. Adamlar içeri dalıyor zaten. Geldi, gördün mü?
Benim yerim çok sıkıntılı yine. Ben ne lan, ne edeceğimi şaştım bak. İçeriye gideyim hele, bana sıkacak mı? Üf, şu kafayı yemeseniz var ya. Abi acele etmeyin ya. Niye acele ediyorsunuz ya? Gitme. Kimin canı bir lan? Adamlar içeri girmiş bile ya. Kurdu.
Bomba yerleştirildi.
B1 ya. Al yer. Şimdi ayvayı yemedik mi? Sen ne yapıyorsun burada? Lan! Tek kaldık, gördün mü?
Son 25 saniye.
Adamı nasıl alamadım da ben?
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Son 10 saniye.
Ah lan, yapamadım ya. Geç kaldım. Atmadı. Topu da atamadık.
Görev tamamlanamadı.
Ya benim adamlar nasıl oynayamıyor ya? Şunlara bak ya. Lan oynayın lan. Gitmeyin ya.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Ha, içeri girdi adam. Geç kaldık. Sen oradan, ben buradan.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu.
Güzel lan.
İkili combo.
Öf, ne hareketli lan.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper.
Başka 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 şuradaki adam yok. Yine kurdu. Adı ben kurt oynayan biri değilim ama oyunu çeviren benim lan. Bu nasıl iş lan? Aklı başta bir adam gelse bari bize. Çatı mı? Kalkan Bison. Nasıllar acaba bilmiyorum. Canımız da az. Ama burada. Benim adamım o. Nerede öldürdüler lan onu?
Son bir dakika.
Abi ölün ya.
Kurt görev tamamlanamadı. Kurt kayboldu.
Takla niye atmıyorum ben ya? Abi şuraya bak ya. Seçmece benim adamlar ya. Yemin ederim ya. Oğlum oynayın ya biraz. Oynayın, adam alın.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Bekle çıkarım oğlum, bekle. Hasan.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Galiba o o. Daha çok beklersin de. Çatıdan kafamıza düşmesin. Hala beni bekliyor ya. Sen bekleyene kadar ben giderim.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Of.
Kurt vuruşu. İkili combo. Savaş kurdu.
Nasıl olmadım lan?
Kurt vuruşu. Süper.
Onu da aldık. Başka var mı? Nerede o adam?
Yaşam misali Erdem abi.
Aha.
Wolfteam şarkısı.
Yanımdaymış lan.
Yine kafadan, yine başladık yine kafadan alır çakarız. Sakin ol evlat, söz artık havanız. Yaşam misaliyle burada farkımız. Sen sakin ol, biz noktayı koyarız.
Son bir dakika.
Yaşama dair
Çok bedava ölüyorum. Yemin ederim her öldüğüm bedava öldüm.
atıldı. Wolfteam'ın adını siz karaladınız. Maraş'a
Göz göre göre adama el verdim ya.
emek satışı başladı bu sezonda. GP satışı Wolfteam reyonunda. Para kasarsınız, hile açarsınız. Siz kendinizi bir bok sanarsınız. Headshot motherfucker, sus konuşma, fuck you in the wolfteam class. Hepinizin ellerinde bir sıfat. Yaşam misali
Yetişemezsin oradan kardeşim, yetişemezsin.
sus konuşma, fuck you in the wolfteam class. Hepinizin ellerinde bir sıfat. Yaşam misaliyle oldunuz paspas.
İşte onu yapmam.
İndir bakalım
Ve oyun
bu piyasada ölme zamanın geldi.
emoji, sen şöyle bir git ya. Gitme emoji.
Yanındaki havlayan köpek
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
OG var mı?
yanında. Teke tek geldiğiniz zaman kedi misali susar kalırsınız karşımda. Wolfteam'ın tahtında yine ben var, çekemeyen
Mavi takım ilk kaybını verdi.
dibine sokarım piçi, her gele gözden girer kurşun Stilim tam efsane, hepimiz düzülü bu setimizle.
Baby shot git oğlum.
Kralız biz, tutamaz asla kimse. Benimle oynama seni girisin epe. Headshot motherfucker, sus konuşma, fuck you in the wolfteam class. Hepinizin ellerinde bir
Şerefsizler ya. Bunların yüzüne oyuna odaklanamıyoruz yemin ederim var ya.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Hata üzerine hata yap.
Durmayın yanında. Yaşam misali Erdem abi, namını bilen bilir zaten abisi. Karşı haydi elinde el verici, bizi öldürmene gücün
Hep bedavaya öldük. Hep. Sen kimsin lan?
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Sende o gen var lan. Gel sen buraya lan. Elvis sen de git kardeş. Gerekirse yeniliriz ya. Al. Abi nasıl bunlar onu aynı
Mavi takım ilk kaybını verdi.
daha önce atılma şeyi veriyor ya. Gelin abi. Gelin.
Kırmızı takımda ölen yok. Vuruşu.
Mal gibi bakıyor daha bir de ya. Dalsan oğlum geri zekalı ya.
Bomba yerleştirildi. Bombamız bulundu.
Yok abi benim adam yok.
Görev tamamlanamadı.
Yapacak bir şey de yok yani. Maalesef böyle bir video çıkarttık size. Abi bende oyuncu yok. Ben ne yapabilirim? Tek başıma oynayamıyorum.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Anca bu kadar. Git ya. Vallahi nefret etmeye başladım ya. Hele şükür bir işe yaradım lan. Şu emojiyi de atabilsen.
Bomba yerleştirildi.
Oğlum kükre var, kükre kükre.
Görev tamamlanamadı.
Evet arkadaşlar. Böylece de bir videonun sonuna geldik.
Kayıp.
Elimden geldiğince oynadım ama gördüğünüz gibi bizim adamların hepsi seçmeci oldu. Güzel bir video olmadı ama sizin için kurtla oynadık. Umarım beğenirsiniz. Kurtçu olmadığım için anca elimden bu kadar geldi. Git lan. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.